Değerli dostlar, kıymetli Millet Gazetesi takipçileri, Çınar FM'in saygıdeğer dinleyenleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlayalım. Bugün yine Gümülcine'den çok değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Özellikle son zamanlarda gerçekten de artık bizim canımızı yakmaya başlayan bir konuyu ele alacağız. Geçtiğimiz günlerde sevgili avukatımız Mehmet Arnavut'a konuk olmuş ve özellikle Aralık 2023 tarihinde Yunanistan parlamentosunda geçen ve hem emeklilik hem aynı zamanda sigorta ve doğum yapan bayanları yakından ilgilendiren düzenlemelerle ilgili güzel bir söyleşi gerçekleştirmiştik. Sağ olsun bizleri bilgilendirmişti. Şimdi de yine toplumda bazı insanların canını yakan önemli bir konuyu, dolandırıcılık, bir nevi de telefon ve internet hırsızcılığı, artık dolandırıcılık mı ne desek bilmiyorum ama birçok kişinin kurulan tuzaklara düştüğünü görüyoruz. Bu konuyla da ilgili sevgili avukatımızdan bilgi alacağız. Mehmet, öncelikle bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. 2023 yılı Aralık ayında söyleşi gerçekleştirmiştik. 2024 yılına girdik. Dolayısıyla da buradan kıymetli izleyicilerimizin ve dinleyicilerimizin de yeni yılını da kutlayalım. Sağlık ve huzur, mutluluk içerisinde güzel bir yıl olsun hepimiz için diyerek de sözü sana vermek istiyorum. Hoş geldin, sefalar getirdin tekrardan programımıza.
Ben teşekkür ederim değerli dostum, gazeteci arkadaşım Ramadan Molla. Herkese iyi günler, herkesin yeni yılını kutluyorum. Sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Şimdi son zamanlarda sadece ben değil tabii ki avukat olarak bütün meslektaşlarımı veya bütün avukatların büyük bir kısmını meşgul eden telefon ve internet dolandırıcılığı noktasında birkaç pratik bilgi vermek istiyorum. Yoksa telefon ve internet dolandırıcılığı ile ilgili olarak o kadar çok fazla uygulanan metot var ki bunları uzun uzun konuşmak veya analiz etmek mümkün değil. Çünkü her ülkenin kendine göre veya farklı şirketlerin kötü niyetli diyelim ya da dolandırıcıların kendilerine göre bir takım metotları var. Dolayısıyla bu metotlar sıralamaya girip bu şekilde bu şekilde bir dolandırıcı yapılacaktır gibi bir ifadede bulunmak ya da böyle bir şeyi ifade etmek, beyan etmek çok da fazla doğru olmayacak. Konuyu genel itibariyle birazcık pratik yaşamda, günlük yaşamda pratik bilgilerle halkımıza ve toplumumuza genel itibariyle belli bir takım noktalarda bilgi verip büyüklerimizi, küçüklerimizi, yakınlarımızı, dostlarımızı uyarmaktır. Temel maksadımız bu. Dolayısıyla son zamanlarda en çok görülen dolandırıcılık şekillerinden özellikle telefonla ilgili olarak yapılanlarda çok ciddi şekilde bir artış var. Yani emniyetin Ve savcılıkların büyük bir kısmının artık dosya yayınları daha çok bu tür davalarla olmaya başladı. Çünkü her insanın, her ailenin veya her aile bireyinin kazanmış olduğu paranın birkaç saniye içerisinde yok olması, buharlaşmış olması ve bunu neredeyse kendi irademizle, kendi girmiş olduğumuz bilgilerle, kendi şahsi bilgilerimizi kullanarak yapmış olmamız anlık bir olay. Dolayısıyla internet ve telefon dolandırıcılığı çok hızlı yapılmaktadır. Bunun için
Nasıl yöntemler kullanılıyorlar peki Mehmet? Burada biraz baktığım kadar, gördüğüm kadarıyla bana da anlatılanlara baktığım zaman maalesef mağdurlar arasında farklı farklı metotlar kullanılıyor.
evet.
Ne?
Günümüzde en çok yaygın olanlardan birisi telefon dolandırıcılığı. Biraz önce kısmen ona değinmeye çalıştım. Sizi birisi telefondan arıyor.
Hı hı.
Diyor ki adınız soyadınız nedir? Ev size mi ait? Cep telefonu sizin mi? Cep telefonu numarası size mi ait? Doğum tarihiniz veya AFM numarası ilk iki numarasını söyler misiniz? Doğum tarihinizi söyler misiniz? Bu tür bilgilerinizi sizden deşifre ederek kullanmaya başlıyor. Bu tür bilgileri verirken karşı tarafın kim olduğunu bilmediğiniz zaman bilin ki dolandırıcılık süreci başlamış.
Evet.
Çünkü bu şekilde hazır konumda bulunan veya internet üzerinden, telefon üzerinden işlem yapmaya çalışan yan tarafta başka onların kötü niyetli elemanları da var. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın, telefondan bilmediğiniz, tanımadığınız, telefon numarasını dahi bilmediğiniz, şimdi bakıyorsunuz İsveç'ten aranıyorsunuz, bakıyorsunuz Amerika'dan aranıyorsunuz, bakıyorsunuz Endonezya'dan aranıyorsunuz, bakıyorsunuz Mısır'dan arıyorlar sizi.
Hı hı. Ama sadece yurt dışı numaralı değil, aynı zamanda da Yunanistan'dan da yurt içinden de var yani numaralar.
Yurt içi de var tabii ki. Ama demek istiyorum ki hiçbir bağlantımızın olmamasına rağmen bu tür numaralarla, garip garip numaralardan sizin de ifade ettiğiniz gibi bir anlamda bizden bilgi edinmeye çalışıyorlar.
Garip garip numaralardan aranıyorsunuz.
Bir bakıyorsunuz yabancı bir ülke numarasından çok iyi şekilde Yunanca konuşan birisi, hiçbir şekilde sekmeyen veya konuşması çok iyi olan, diksiyonu çok iyi olan bir insan. Bir bakıyorsunuz diyor ki beni duyabiliyor musunuz? Benimle konuşabilir misiniz? Çok azıcık da olsa böyle biraz kendisini acizmiş gibi gösterip bir şekilde sizinle konuşmaya çalışıyor. Ev sahibi misiniz? Telefon numarası size mi ait? Biraz konuşabilir misiniz gibi yöntemlerle sizi muhabbete bir şekilde bağlayıp sizin bilgilerinizi almaya çalışıyorlar. Bu tür noktalarda kesinlikle telefonlarda bu şekilde bir iletişime geçildiği zaman sizin de karşı tarafa şunu sorma hakkınız var. Siz kimsiniz? Niye arıyorsunuz? Ama o andaki olan o heyecanla çoğu zaman biz bunu sormuyoruz veya çoğu zaman sormadığımız zaman da bilgileri verip bir şekilde sıkıntılı durumlara düşebiliyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle ama kesinlikle verilmemesi gereken bilgiler telefonda. 1. İsim, soy isim, baba adı, anne adı, vergi numarası ve doğum tarihi.
Bunları vermiyoruz. Şimdi son zamanlarda yeni bir şey daha türedi. Aslında yeni bir şey değil, biraz daha profesyonel boyutu. Ben muhasebeciyim. Ya senin muhasebecin seni arayacağı zaman sana arar der ki seni arıyorum, bilgiler bende. Zaten senin bilgilerin muhasebecide. Benim bilgilerim muhasebecide. Senin bilgilerin avukatta, benim bilgilerim avukatta, doktorda veya mühendiste. Sizi arayan kişi kendisini muhasebeci olarak tanıtması veya bir emniyet görevlisiymiş gibi ya da maliyedenmiş gibi kendisini tanıtmış olması hususlarına biraz dikkatli olun. Çünkü bunlar çok fazla olmaya başladı. Bugün bir kamu kuruluşunun aransanız dahi, örnek veriyorum emniyetten arasalar, savcılıktan arasalar, avukattan arayabilirler veya devletin herhangi bir kurumdan aradıkları zaman nereden aradıklarını ve kim olduklarını söylüyorlar zaten. Yani siz sormasanız dahi size öncesinden bunları söylüyorlar. Bu tür bilgilere mümkün mertebe dikkat edelim ve mümkün olduğu süre içerisinde bu tür bilgilerimizi kullanmayalım. Bunun yanında da
Aynı hemen parantez açmak istiyorum. Sanırım yanlış biliyorsam da lütfen düzelt beni.
evet,
Kolay kolay da aynı numaradan aramıyorlar sizi tekrar tekrar.
muhakkak.
Numara değiştiriyorlar galiba, değil mi?
Evet. Evet. Çünkü internetteki frekanslar, yani internetten arandığı zaman numaralar değişebiliyor. Çünkü farklı farklı frekanslardan arandığı zaman bakıyorsunuz başka bir ülkenin numarası görünüyor. Esas itibariyle bu kişi belki de sizin yan tarafınızda. Bilemiyorsunuz bunu. Yani bu internetten o andaki gelecek olan frekansa bağlı birazcık da. Belki de onların kullanmış olduğu diğer metotlardan birisi. Telefon konusuna ilişkin olarak da çok fazla dikkatimi çeken son zamanlarda buna benzer bir hayli davayla meşgul oldum. O da şu. Cuma günleri, Cuma günleri özellikle öğleden sonra telefonla ilgili olan dolandırıcılıklarda çok ciddi şekilde bir artış var. Bunu niye söylüyorum? Bunu yapmalarının nedeni, cumaları tercih etmelerinin nedeni daha çok. Çünkü cumartesi ve pazar iş günü olmadığı için sizin bankaya olan başvurunuzun hemen yapılmasını bir anlamda engellemiş oluyorlar. Ve dolayısıyla bunu daha çok cuma günü kullanıp, yani cuma gününü kullanıp haftanın son iş günü olması dolayısıyla bir anlamda onların avı daha kolay bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Daha çabuk işlemler bitiyor. Çünkü bizim cumartesi pazar bankaya gitmek gibi durumumuz yok.
Sistemler kapatılsın, siz müdahale etme konusunda zaman kaybedin.
Tabii. Bankalar kapanıyor. Dolayısıyla o anda öyle bir şey olduğu zaman zaten bankalar kapanmış dahi olsa sizin bilmeniz gereken bir şey var. Bankanızın bağlı olmuş olduğu müşteri hizmetleri var. Merkezde arıyorsunuz ve diyorsunuz ki benim hakkımda şöyle böyle bir işlem oldu. Bununla ilgili olarak durdurun. Hatta belki de sizi o tür durumlarda ciddi miktarlar devredilirken hesabınızdan bankadaki merkezden ararlar, derler ki size, bakın hesabınızda şöyle bir aktif hareket var. Bununla ilgili olarak ne diyorsunuz? Kabul ediyor musunuz? Ya da siz şu anda Amerika'da mısınız? Amerika'daysanız eğer hakkınızda böyle bir işlem yapıyor. Siz bu işlemi biliyor musunuz? Eğer derseniz ki evet ben Amerika'dayım, şu anda bir bilgisayar alıyorum. O bilgisayarı evet ben alıyorum dediğin zaman zaten banka işleme tamam devam diyor, sıkıntı değil diyor.
Dolayısıyla bu son zamanlarda en çok karşılaştığımız hususlardan birisi. Bunun yanında telefonla yapılanlardan birkaç tanesini de özetleyeyim kısacası. Cep telefonuna bir mesaj gelir. Diyor ki mesajda size bir paket gelmiştir. Paketin olduğu bir link var. Linke tıkladığınız zaman link sizden isim, soyisim, doğum tarihi ve AFM'nizi ister ve bulunduğunuz adresi ister. Burada bu tür işlemleri yaparken girdiğiniz andan itibaren bilmeniz gereken bir husus var. Eğer siz bu paketi beklemiyorsanız veya herhangi bir kargo beklentiniz yoksa bir linki dolandırmaya başlıyorsunuz. Çünkü bunu atan bir link sonuç itibariyle bir şekilde bir olta atıyor.
Hı hı.
Bir olta misali bunu atıp bir şekilde tutmaya çalışıyor. Burada bu tür gelen mesajları aktif hale getirmeyin. Okumayın, açmayın. Buna karşın maillerinize bir bakmışsınız sizin bankanızın profilinden veya bankanızın ticaret ünvanında bir bakıyorsunuz ki bir tane mail gelmiş, kartınız geçici olarak uygulamadan kaldırılmıştır ya da geçici olarak kapatılmıştır gibi ibareler yazıyor.
Tabii bankanın logosunu da kullandıklarından dolayı sanki gerçekçiymiş gibi görünüyor.
Aynı. Aynı. Ve gerçeğe aykırı bir beyan oldu. Dolayısıyla banka hiçbir zaman sizin kartınızın süresinin bittiğini veya kartla ilgili olarak işlemlerinizi maille sorgulamaz. Bunu böyle bilin. Banka aynı zamanda size bankacılık şifrelerinizi telefonda dahi sormaz. Sizin kendi bankanız dahi. Şimdi burada yaparken ne yapıyor? Ne yapılıyor? Diyelim ki X bir bankanın size linki atıldı. Ve siz girdiniz, diyor ki size lütfen e-banking şifrelerinizi giriniz. Giriyorsunuz. Girdiğiniz andan itibaren sizin banka hesabınız aktif hale geldiği için dolandırıcılık yapan şirkette veya kişi veya kuruluşlar kimse artık bir anlamda sizin hesabınızdaki olan işlemlerle alım satım yapıyor, alışveriş yapıyor, kartınızı kullanıyor vesaire vesaire. Ha, şöyle bir şey fark ettiniz. Hemen aklınıza şu gelsin ki cep telefonlarında indirmiş olduğumuz linkler var. Dolayısıyla bu linklerde bilmeniz gereken bir husus var. Linklerin içerisinde her kartın bir uygulaması var. Nedir kartın uygulaması? Diyor ki kartınızı geçici olarak dondurun. Ne demek bu? Kartınızın çalışmasını engelleyin. Hesabınızın geçici olarak engelleyin. Bankalar bunu güvenlik maksadıyla buradaki alım satım veya bankacılık hukuk kapsamında kişinin sermayesinin korunabilmesi için almış oldukları önlemlerden birisi. Tam bir saniye sürüyor.
Ama bunu çok kişi bilmiyor Mehmet. Yani gerçekten
Olabilir. Biz de bunu bu vesileyle hatırlatmış oluyoruz. Banka hesabındaki geçici olarak kartın durdurulması, hesabın durdurulması bir saniyelik iş. Diyelim ki ben veya siz banka kartına sahipsiniz. Ancak kartı ayda bir kere kullanıyorsunuz. Ya da alışverişe gittiğiniz zaman kullanıyorsunuz. Kartınızı dondurun, markete alışverişe mi gittiniz? Giderken açın. Çünkü siz bu süre içerisinde kartınızı kaybedebilirsiniz. Kötü niyetli birisi alıp bunu kullanabilir, kullanmak isteyebilir. Küçük alışverişlerde biliyorsunuz artık POS sistemlerinde artık şifre de gerekmiyor. Dolayısıyla bu kart sisteminin e-banking sisteminde uygulamalarında geçici olarak dondurulma sistemi vardır. Tekrar açabiliyorsunuz.
Onun için bu tür sahtekarlıklara diyeyim artık, mümkün mertebe siz kendiniz müsaade etmemeye çalışın. Son zamanlarda bir de ek olarak şunu söyleyeyim. Belki daha az önce kısmında değinmiş olabilirim. Çünkü başka kurumlardan gelmiş gibi ya da başka kurumların bir görevlisiymiş gibi size davranan insanları sorgulayabilirsiniz, sorabilirsiniz, bize de sorabilirsiniz. Ve bu tür noktalarda herhangi bir sıkıntı olur veya oluşursa mümkün mertebe derhal emniyet, avukatınız ve savcılık olması gerekiyor.
Peki şunu da sormak istiyorum ben. Bundan sonraki süreçte haliyle artık teknolojinin tamamen içindeyiz ve içli dışlıyız. Bundan sonraki süreçte Allah korusun kimseye göstermesin Mehmet ama yani böyle bir şey başa geldiği zaman da şimdi bankalar tedbirlerini almış. Kartlara karşı, internet bankacılığına karşı. Yani hukuksal anlamda süreç nasıl bir boyut kazanabilir? Yani evet, başvuru yapabilirsiniz, dava açabilirsiniz. Biraz da bu konuda biraz bilgi vermenizi istiyorum.
Evet, ondan önce çok kısa bir şey, siz konuşurken diyalog sırası içerisinde aklıma bir şey geldi.
Tabii tabii tabii.
Bu malum bilinen ATM şubeleri var. Dışarıdan para çekilen ATM'ler var.
Evet.
Oraya gittiğimiz zaman çoğu zaman ya oradaki olan tuşları göremiyoruz ya da çok fazla bir sistemi kullanmaya ilişkin bilgimiz yok. Lütfen ama lütfen kimse oradaki etraftaki insanlara PIN kodunu vermesin. Şifresini vermesin. Çünkü ben belki de iyi niyetli olarak sizden bir yardım isteyeceğim. Tabii ki insanız hepimiz, olabilir.
Haliyle.
Özellikle büyüklerimiz, yaşlılarımız, dedelerimiz, ninelerimiz bu tür bir ihtiyacı hasıl olduğu zaman yakınlarından birisini, yeğenini, torununu veya tanıdık birisini, güvendikleri birisini yanlarına alsınlar. Ona göre bankada gidip parasal işlemlerini, şifrelerini kullanmak suretiyle yapsınlar. Aksi takdirde şifre de verildiği zaman o da daha büyük bir risk teşkil eder ve ondan sonra kartınız bir yere düşer, kaybolur ve diğer taraf gider bütün işlemleri yapabilir. Çünkü artık ATM'lerden bile şu bugün başka bir hesaba para aktarmak bir saniyelik iş.
Doğru.
Onun için mümkün mertebe buna da dikkat edelim. Sizin sormuş olduğunuz soruya ilişkin olarak ek olarak şunu söyleyeyim. Dava süreçleri çok uzun. Tabii ki böyle bir olay vuku bulduğu zaman ceza davası açılıyor, hukuk davası açılıyor, tazminat davaları açılıyor, bankaya karşı dava açılıyor veya muhtemel olarak bu işlemin yapmış olduğu. Çünkü sonuç itibariyle banka bunun onayını karşı tarafa veriyor, dolandırıcıya veriyor. Ama banka diyor ki ben almam lazım gelen önlemi aldım. Süreç başlar, emniyetle başlar, avukatla başlar, dava açılması suretiyle savcılığa gider. Savcılıktan sonra savcı ceza soruşturması açar.
Buna ilişkin olarak da tazminat davası veya bankaya karşı davalar açılır. Fakat buradaki süreçler ve süreler, kanuni süreler çok uzun. Yani karşı tarafın da itiraz etme hakkı var, bankanın itiraz etme süreci var. Emniyetle, yani burada örnek vermek gerekirse 4-5 bin euro paranın veya 3-4 bin euroluk bir para miktarının kaybolduğu durumlarda bu tür süreçlere girmek zaman açısından çok uzun. Zaman ekonomisi açısından çok büyük bir kayıp. Aynı zamanda ekonomik olarak da sizin o andaki olan o birikiminiz size çok ihtiyaçsa eğer, siz onu 2-3 sene beklemişsiniz, 4 sene beklemişsiniz. Çok fazla bir şey ifade etmeyecek. Çünkü size belki de o süreçte gerekli olacak. Allah korusun bir sağlık ihtiyacı doğar, bir şey çıkar.
Evet.
Bir şey gerektiği zaman sizin o gerçekte sizin sahip olduğunuz paranın sahibi olmamış olmanız durumunda alacağınız 4-5 sene sonra da tabii ki alındığı zaman da kimse buna itiraz etmeyecektir ama esas itibariyle o anda gereken bir ailevi ihtiyaçtır. Dolayısıyla bu noktada herkesin özellikle bu parasal alım satımlarında, internetle ilgili olan işlemlerinde mümkün mertebe kimlerle iletişimde olduğunu çok iyi bilsin. Muhasebeciyim, oyum, işte mesleğim şudur, mühendisim, avukatım, mutlaka araştırsın.
Her gönderilene anında onay vermememiz gerekiyor.
İnternetten bunların imkanı var. Ek olarak da şunu söyleyeyim. Sizi arayan cep telefonunu aynı anda Google'a tuşlayıp o telefonun ne kadar tehlikeli olup olmadığını anında görebiliyorsunuz.
Evet, böyle bir olanak da var.
Öyle de bir olanak var. Dolayısıyla genç kardeşlerimiz bunlara daha hakimler. Büyüklerine yardımcı olacaklardır. Dolayısıyla bu noktada da büyüklerimizin, yakınlarımızın dikkatli olmasını öneririm.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için sevgili dostlar. Bir kez daha sevgili avukatımız Mehmet Arnavut'un kapısını çaldık ve bu konuyla da ilgili kendisinden bilgiler aldık. Uyarıları da yine aynı şekilde bizimle paylaştı. Bundan sonraki süreçte hiçbir vatandaşın, hiçbir soydaşımızın böyle bir tuzağa düşmemesi dileğiyle teşekkür ediyorum sevgili Mehmet verdiğin bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ve dediğimiz gibi dostlar, yeni yıla girdik artık. Yeni yıl hepinize sağlık, huzur, mutluluk getirmesini temenni ediyoruz. Başka bir programda yine değerli başka bir konuğumuzla farklı bir konuyu farklı bir mekanda konuşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.